Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber yanımızda Ada var. Ve evet arkadaşlar,
Benim kanalımdan çekiyoruz.
Adanın biliyorsunuz Adaya bir önceki bir önceki hafta mı bir önceki gün mü öğretmencilik serisine başlamıştık. Çok komikti. Hatırlıyorsunuzdur.
Kimse izlemiyor ki, hala yedi abone.
Harbiden bir öğretmencilik videosunu izleyin, çok komik. Arkadaşlar orada ben ilk videoda en sonuncu sayfada şey diyordum, başladı diyordum. Orada fark etmişsinizdir muhtemelen. İşte <laughs> Ada da zengin kız oluyordu arkadaşlar.
Ama adını daha koyamadık zengin kızın.
Yorumlara bekliyorum. Adı ne olsun? İsterseniz yani istediğiniz her şeyi koyabilirim. Yani size bağlı.
Ama en çok hangi isim gelirse onu koyacağız.
Evet, en çok hangi isim gelirse onu koyacağız. Neyse arkadaşlar. İşte size böyle bir bilgi verecektik. Hoşçakalın.
Bye.
Bay bay. Çatata.